Merhaba değerli üreticilerimiz. Mazot gübre desteklemesi artık aynı yıl içerisinde hesaplarınıza geçmeye başladı. Biliyorsunuz bundan önceki yıllarda 2022 yılının desteği 2023 yılında ödemesi yapılıyordu. Yani her sezon bittikten sonraki bir yıl sonra ödemeler yapılıyordu. Şu anda 2022 yılı mazot ve gübre desteklerinizi alabileceksiniz. Gelin şimdi hep beraber başvuruyu nasıl yapmamız gerekiyor ona bakalım. Öncelikle internet bankacılığı ya da telefon bankacılığınızdan sisteminize giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonra başvurular kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada hemen şunu ifade etmeliyiz ki bazı cep telefonu uygulamalarında uygulamayı güncellemediğiniz için bu bölüm görünmeyebilir. Mobil aplikasyonunuzu güncellerseniz başvurular kısmında görünecektir değerli üreticilerimiz. Başvurulara tıklıyoruz. Şu anda ben sizlere internet üzerinden yapıyorum. Yine telefonda da başvurular kısmına gelmeniz gerekiyor uygulamada. Bakın en altta hububat destekleme avans kredisi başvurusu yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Avans kredisi başvurusu diyoruz. Hemen başvura tıklıyoruz. Daha sonra burada virman talimatı ve GGS sözleşme metnini okudum ve kabul ettim bölümleri var. Burada mutlaka talimatı okunması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada yazılan ifade 31.03.2023 olacağı vadenin. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi normalde 2022 yılının ödemeleri 2023 yılında yapılması gerekiyor. Ancak bakanımızın çalışmaları ve Cumhurbaşkanımızın onayı sayesinde şu anda bir defaya mahsus bu işlemin sizler tarafından gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bu metni okuduktan sonra yanına tik işaretini koyuyoruz. Yine sözleşme metnini okuyoruz. Burada genelde gördüğümüz şey üreticilerimizden bu bir kredi sistemi oluyor. Evet, ama herhangi bir masraf, maliyet yok. Bunların hepsi bakanlığımız tarafından karşılanacak. Sizin desteklemelerinizden herhangi bir kesinti olmayacak. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Yine bunu da kabul ettikten sonra bakın üst taraftaki tutar 9057.46 TL yazmakta. Bu destekleme sadece mazot gübre desteklemesi ve 6 tane ürün için geçerli. Bu ürünler nelerdir? Arpa, buğday, çavdar, çeltik, tritikale ve yulaf ürünleri için geçerlidir. Diğer desteklemeleriniz daha sonra nakdi olarak yatacak. Buradaki desteklemeyi onaylıyoruz şu anda. O işlemi öncelikle gerçekleştirelim. Ne diyor? Sözleşme ve virman talimatı onaylanmıştır. Süreç tamamlandığında başvuru sonucunuz hakkında bilgi verilecektir. Bu banka tarafından inceleme yapıldıktan sonra onaylanacaktır. Daha sonra Başak kartınıza, yani Ziraat Bankası kartınıza yükleme işlemi gerçekleştirilecektir. Bu miktarı sadece mazot ve gübre alımlarında kullanabileceksiniz değerli üreticilerimiz. Başvurularınızı online yapabileceğiniz gibi banka şubesine giderek bireysel olarak da yapabilirsiniz.
Buradaki rakam bahsettiğim gibi sadece mazot gübre için geçerli ve buradaki miktarı sadece mazot gübre alımlarında kullanabileceksiniz. Mazot gübre bayilerinde Ziraat Bankası post cihazı olan yerlerde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Başvuru yapmayan üreticilerimiz ise Mart ayında otomatikmen bakanlık tarafından bankaya verilecek talimatla hesaplarınıza tanımlanmış olacak. Yine Mart ayındaki desteklemeyi de aynı şekilde sadece mazot ve gübre alımlarında kullanabileceksiniz. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.